Taşlama, sıfırlama imalatın en önemli noktasıdır. Şu anda iticileri taşlıyor ustam. Gördüğünüz gibi evet sıfırladı. Bir kıvılcım çıktığında sıfırlanmış demektir, değil mi usta?
Evet.
Evet, sıfırladı şu anda. Nereden anlıyoruz tam ölçüye geldiğini?
Şuradan ayar var abi.
Orada ha. Yüzde kaç kaç gidiyor?
Yazılar var. Şimdi bir fark eder yani o hıza göre %1 bir verebilirsin. Onda bir bir verebilirsin.
%1 %1 verebiliyor.
Evet. Aynen.
Tamam.
Onda bir de verebilirsin. İstediğin kadar. Yani malzemeye göre değişir onlar.
Ölçü varsa oradan mı ölçüyorsun ölçüyü?
Evet. Da ayarı veriyorum. Ölçü mikrometre aletler var. Onlar ölçüyor.
Aletlerle ölçüyorsun. Şimdi ölçü çok önemli. Taşlama gidiyor. Şu her bir aralık,
Her 5 çizgi %1 abi.
her 5 çizgi %1. Her 5 çizgi.
Şu an şöyle %1.
O zaman binde 20 gidiyor. 5 çizgi %1 ise bir çizgi %1'in 5'te 1'i.
Aynen.
Problem bu. Evet, çok başarılı. Sen nerelisin ya?
Ben Iraklıyım abi.
He?
Iraklı.
Sen orada yapıyor muydun bu işleri?
Yok. Ben Iraklı.
Hiç gör taşlama ne bilmiyordun değil mi?
Yok.
Şimdi sanatkar oldun.
<laughs> Aynen.
Helal olsun sana. La tubqi ve la tezar ve ma edrake ma sekar.
Aynen.
Levvatül lil beşer. Ne demek levvatül lil beşer?
Ne abi?
Levvahatül lil beşer.
La öyle bir şey değil mi? Hangi sürede bu?
Müddessir. Hafızlık var mı?
Anlamadım ya.
Müddessir, müddessir. Suretin.
El Müddessir, evet.
El müddessir.
Tamam.
Kum fenzir.
Kul.
Levvatül lil beşer diyor. Ne demek? Arapça.
Abi anlayamıyorum seni ya. Orayı.
Levvahatül lil beşer.
La
Beşer için levhalar işte. Levha taşlıyorsun ya, onu anlatıyor. Beşer için levha taşla diyor.